Hoş geldiniz dostlarım. Bugün sizlerle birlikte Google Play Store'da cihazınız bu sürümle uyumlu değil veya direkt aradığınız programı çıkmama sorunun nasıl düzelteceksiniz onu göstereceğim arkadaşlar. Diyelim ki Play Store'da bir program aradınız, ya çıkmadı, çıktıysa da cihazınız bu sürümle uyumlu değil hatası verdi. Onu nasıl çözeceksiniz onu göstereceğim arkadaşlar. Haydi başlayalım. İlk önce arkadaşlar cihazımızda ayarlara giriyorsunuz. Direkt tüm Android'lerde böyle başlayın. En üstte telefon hakkında olacak. Belki en alttadır. Ona bakın, telefon hakkında giriyorsunuz arkadaşlar direkt. Buraya arkadaşlar girdiğinizde bakın, güncelleme varsa telefonunuzu güncelleyin ve tekrar deneyin. Telefonlar güncellendiğinde Android sürümü de güncelleniyor ve önceden sürüm uyumsuz sürüm olan uygulama artık uyumlu olmaya başlıyor ve indirebilebiliyorsunuz. Cihazınızı güncelleyin ve tekrar deneyin. Güncelleme yoksa haydi devam edelim. Cihazınıza güncelleme gelmemiş. Cihazınız eski ise Xiaomi telefonlarda gösteriyorum. Samsung'da da galiba uygulama mağazası var. Cihazınızın uygulama mağazasını buluyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Xiaomi'lerde uygulama mağazamız bu. Gördüğünüz bu uygulama Xiaomi'lerin kendi içerisinde olan uygulama mağazası. Bu uygulama mağazasını açıyorsunuz. Samsung'larda da böyle. Uygulama açılsın, gördüğünüz gibi reklamlar falan geliyor. Bunları atlıyorsunuz arkadaşlar. Yukarıda arama bölgesi var. Buraya mesela diyelim ki siz Netflix indirmek istiyorsunuz. Yukarıya Netflix'i yazıyorsunuz. Aratıyorsunuz arkadaşlar. Bakalım çıkacak mı? Evet, gördüğünüz gibi resmi olarak da yazmışlar. Direkt çıkıyor. Buradan yükleye basıp cihazınıza indirebilirsiniz. Eğer Google Play Store'da görünmüyorsa. Samsung'larda ve diğer Android'lerde de böyle olması gerekiyor. Eğer burada da çıkmadıysa hala devam edelim arkadaşlar. Bu sorunun direkt çözümü var. Diyelim ki uygulamayı arattınız ama çıkmıyor. Direkt hiçbir şey gözükmüyor uygulamayla alakalı. Fake uygulamalar falan görünüyor. Play Store'a geliyorsunuz. Arama kısmına geliyorsunuz. Buraya Torch VPN diye bir VPN uygulamamız var. Bu Torch VPN'i indiriyorsunuz. Bu gördüğünüz VPN. Bu VPN'i indiriyorsunuz ve istediğiniz uygulamanın hangi ülkede çalıştığını aratıyorsunuz Google'dan veya ChatGPT'den falan sorabilirsiniz. Oradan öğrenip gelip bu VPN içerisinde o ülkeyi seçip kullanabilirsiniz. Yani ben şimdi bunu göstermeyeceğim. Zaten arayüzü çok güzel. VPN'i açtıktan sonra arkadaşlar diyelim ki ülkeyi seçtiniz, VPN'inizi açtınız. Gelip yukarıdan hesabınızı değiştirmeniz lazım. Play Store'a girdikten sonra Google hesabınızı değiştirmeniz lazım. Değiştirmezseniz yine gelmez. Aynı ülkede gözükür. Buradan gelip mesela Netflix'i arattığınızda çıkmıyorsa şimdi Netflix'i arattığınızda çıkacak. Yani Roblox falan da tam bu şekilde yapabilirsiniz. Diyelim ki VPN de sizin sorununuzu düzeltmedi. Son olarak hala iki tane çözümümüz var. En iyi, en güvendiğim çözüm arkadaşlar bu APK indirmek. Google Chrome'umuzu açıyoruz arkadaşlar. Yukarıya geliyoruz. Netflix indireceğiz değil mi? Netflix'i aratıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi en üstte Netflix'in kendi sitesi var. Aşağılarda falan Google Play Store çıkıyor. Yani burada da Google Play Store çıkıyor. Buradan da yine aynı hatayı alıyorsunuz. Yani denemeyin. Buraya hatta indir yazalım. İndir bak ikincide çıkmış.
Evet, ilk sitemiz Google Play. Bunu geçelim. İkinci site Netflix'in kendi sitesi. Eğer sizin aradığınız uygulamada da böyleyse kendi sitesinden indirmeniz çok iyi olur. Kendi sitesinde virüs falan da olmaz. Burada indirme linklerini koymuşlar zaten. iPad, Galaxy Store falan koymuşlar. Kendiniz de buradan da bulabilirsiniz aynı şekilde. Eğer kendi sitesi yoksa sizin aradığınız uygulamanın en iyi siteler bunlar. Uptown veya Tam İndir. En iyisi Uptown. Ben size Uptown'u öneririm. Çünkü burada eski sürümleri falan da var. Son sürüm indire basıyorsunuz Uptown'a girdikten sonra aşağıya iniyorsunuz sonra. İndiğinizde bekleyip indire basıyorsunuz. Direkt inmeye başlıyor. Çok kolay bir şekilde APK indirip indikten sonra da üzerine basar kur deyip kurabilirsiniz. APK kurmak çok kolay. APK indirdiyseniz %100 açılmıştır ama APK indirip cihazınızı riske atmak istemiyorsanız size son bir çözüm de göstereyim arkadaşlar. Ayarlarımıza geliyorsunuz arkadaşlar. Buradan ayarlara girdiğinizde uygulamalara giriyorsunuz. Buradan uygulamaları yönete giriyorsunuz. Tüm cihazlarda da bu şekilde yapıyorsunuz aynı şekilde. Uygulamaların açılmasını bekleyelim. Bu arada arkadaşlar uygulamanın açılmasını beklerken videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Yoruma da bir sorunu yaşadıysanız yoruma da yazarsanız çok seviniriz. Evet. Google Play, buraya Play Store yazıyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi Google Play Store çıktı. Buraya girip üzerine bastıktan sonra altta verileri temizle var. Oraya basıp tüm verileri temizle yaparak sıfırlayabilirsiniz. Yani bir son çözüm, APK ile cihazınıza zarar vermek istemiyorsanız, bu tehlikeyi boynunuza almak istemiyorsanız zarar almayabilir. Yani kendi sitesinden indirirseniz %100 temiz linkler var orada. Son çözüm olarak bunu da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Sağda ve solda başka videolar var. Sorun yaşadıysanız yorumlara yazarak bize ulaşabilirsiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.